Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok efsane bir seri bizle karşınızdayım. 40-45 gün olmuş çekmeyeli, unuttum serilerden. Gene hırsız vs polis yapıyoruz dostlarım. Bugün Dodge Ram çalacağız. Yani hikayemiz öyle olacak. Dodge Ram'ı çalmış gibi yapacağız. Ve sadece bu haritanın ada kısmıyla, bu evlerin olduğu yerde polislerden kaçmaya başlayacağız. Trafikte 10-15 tane polis var. Bakalım neler olacak. Mete ile bizim Canberk'in arabasını süreceğim. Bakalım nasıl olacak. Uzun süredir istiyorlardı. En son arabaları güncellendi. Kapısı falan açılır bir derecede oldu. Bakın. Kapı açılıp kapanabiliyor. Normalde böyle değildi. Sonradan güncellemeyle beraber bunu da yaptılar. Gerçekten helal olsun diyorum. İçi bozuktu bayağıdır. Ama artık o sorun çözüldüğüne göre de yapabiliriz. Kapımızı kapatalım. Olayımıza başlayalım dostlar. Şimdi bu arabayla hırsız polis yapacağım için genelde dıştan süreceğim. Bilginiz olsun. Ha, neden hep dıştan sürüyor diye kızmayın bana. Öyle gerekiyor, tamam mı? Şimdi şöyle yavaştan yola çıkalım. Şimdi trafikteki polisler çılgın. Biz daha çılgınız zaten, biliyorsunuzdur biz. Yani bizim şoförlüğümüze laf yok. Kaza yapmamaya çalışacağız. Polisler önümüzü kırarsa yapacak bir şey yok. Onları hafiften sürtebilir. Şöyle o zaman en baştan şöyle bir... Abim araba niye yol tuttu? ESP'yi tam kapatalım kardeş. Kapat lan. Hangi moddasın bilmiyorum ki. Bir sürü renk var abi ESP'de. Şöyle yavaştan başlayalım artık. Lan niye yol tutuyorsun? Kapat ESP'yi tam ha. Uy, drift yapmaya başlamadan daha. Dur lan, dur dur dur. Ne yaptım lan? Olduğum yerde döndüm. Polis abiler durun. Dur dur dur, kaçayım. Abim dur. Abim her tarafta polis. Lan dur dur. Şöyle kaç adam. Yanlayarak yanlayarak. Yavaş sakin bir şekilde. İçlerden sürmeye çalışayım önce hatta. Bakın Allah, iki tane geliyor. Bir tane bile değil. Ulan tekerimi kırdılar. Tekerimi kırdılar. Uçamadım anne. Savaşa soktular. Koşturdum. Oy, neyi anladım ama. Allah, iki tane. Vay arkadaş. Oha. İki tane de bir anda dört oldu. Yavaş yavaş ben buradayım. Dur sakin ol. Hepiniz edecek kadar suçum var. Hepiniz beni ayrı ayrı parçalayabilirsiniz. İçeri gireni dövüyorlar. Şöyle yeniliyoruz, kaçıyoruz, devam. Devam ki. Uy, <laughs> mikrofonu yanlışlıkla yumruk attım. Araba dönmüyor ya. Saçma bir şekilde. Arabanın dönüşüne biraz sıkıntı var, onu söyleyeyim size yani. Ya dönüş açısından kaynaklı ya bir şeyden kaynaklı dönemiyorum abim. Şimdi bak bunların yanında duruyorsun, tamam mı? İki pedalı bir çakıyorsun. Suç işliyorsun biraz. Ama sizin benim peşime düşmeniz lazım artık. Düşmüyoruz mu? O zaman Allah. Gittik duvara vurduk lan. Boş yolda. Polis azaldı lan, ne oldu? Abicim resmen teker. Ya arabanın. Oha. Araba gitmiyor, bozuk diyecektim. Meğerse arabanın şaftı kaymış. Ufaktan başlayalım o zaman tekrardan. Ufak bir sürtüyoruz polise. Bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Lan bunlar benim niye peşime takılmıyor? Abi arabanın en ufak bir şey neden tekeri falan yamuluyor? Vay arkadaş. Daha hiçbir şey yapmadan tekeri yamuluyor. Kaçalım. Peşimize düştüklerine göre ufaktan gidebiliriz. Harita şimdi büyük olunca içeriden sürmek daha zevkli aslında ama.
Polislere bak. Dizilmişler sanki makas atayım diye. Üstüme kırmayın lan. Hayırdır lan siz? Dodge Ram mi var lan altında benim ha? Uçarım oğlum ben. Allah. Kaç tane polis? Lan sakin sakin. Kaç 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 kaç. Dönmüyor abi araba. Resmen dönmüyor. Arabanın önü bozuk. Lan Canberk ne yaptınız lan arabaya? 2 gün verdik arabayı size, hemen arabayı ne hale getirdiniz. En güzel arabalardan biriydi oysa ki. Bir anda o polise bak. Öyle giriş mi olur lan? Vurun lan. <laughs> Polisler birbirine vuruyorlar. Bana gerek yok. Kendi kendine hallediyorlar. Yenileyip kaçalım. Arabada sıkıntı var ya da bende mi sıkıntı var? Direksiyon mu düz değil? Bir dakika. Bir bakayım içeride. Yo düz. Çözemedim. Şöyle pati atarak gideyim artistik yapayım. Ne haber lan polis? Ha? Üstüne kırıyormuş gibi yapıyorsun polisin. Peşine düşüyorlar. Bak kaç tane polis. Oğlum dur dur kaçayım bir kaçayım. Ya direkt vurdu kaldırım. Allah. Çevirdi beni polis. Ne var? Hadi iteyim seni. Hadi. Al sporta. Aha araba bozuldu. Vay arkadaş. Daha gidemeden kaza yapıyoruz. Bir dakika. Bu iş böyle olmaması lazım. <laughs> Dön burada olduğun yerde. Arabanın şeyleri bozukmuş, onu anladım. Hasar olayı biraz fazla. Çünkü çok kaliteli bir mod olduğu için tabi hasar da ona göre yapılmışlar. Bu ne yapıyor? Polise bak, gitmiş direğe vurmuş. Uy, polise sıfır geçtim. Ne haber lan? <laughs> Ha, bunlar peşime düşmüyorlar. Al spora. Sporta al. Sport vites çalışmıyor. Gene benim vitesim bozulmaya başlamış. Haydi arkadaşlar. Yıllık vites bozulma şeyine hoş geldiniz. Bu vitesin artık son günleri. Anam çalıştı lan. Lan yanlışına takılmış. Sporta takacağız. P'ye takmışım. Ben diyorum niye çalışmıyor. Yapıştır. Bay yukarı çıkışa bak. Ne oluyor lan? Bunlar kendi kendine. Oğlum daha bir şey yapmadım. Hız yaptım diye gelip vurdu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gelin lan peşimden. Hep beraber gelin kovalayın beni. Hadi bakayım. Lan dur dur kaçmadım daha kaçmadım. Ya Türk polisi. Bir de trafik polisi vurdu. Türk polisi. Aralarında bir tane trafik polisi var Türk. Gel lan buraya. Bak bir de bu bana gelip vurdu. Polis emmi. Biz aramızı hallederdik. Sen bir taklat bakayım. Çıkın lan aradan. Hız yaptı. Acaba hız yapınca mı yetişiyorlar? Bir yere çarpınca mı geliyorlar? Onu hala çözemedim. Bir dakika şimdi bakacağım. Ulan aradan geçecektim ben. Polis abim. Şöyle aradan geçeyim ben bir. Oy. Dur bakayım peşime düşecekler mi? Hız yapınca geliyorlar. Allah. Tabii tek hız yapınca değil. Ben burada bayağı suç işledim. Pardon abicim ben şöyle kaçıp yavaş yavaş. Polis de hız yapıyor. Öyle bir geliş var. Arabayı ne hale getirdi. Ağzını burnunu kırdı. Polis abi dur. Lan bir kaçayım ben bir. Vay şaftımı kırdılar ya. Arabaya bak ne hale gel. Ama böyle olmaz polis emmi. Sen ne yaptın bana? Ayıp be kardeşim. Ben daha kaçamamıştım ki.
Hız yapınca geliyorlarmış, onu anladım. Otobana çıkayım mı? Var mı otoban turumuz bir? Bir otoban yapacağım, dur bakayım. Ne yapacaklar merak ediyorum. Lan olduğum yerde takla atmam peki. Kaç kaç. Bir otobana gidelim. İçten gideceğim hatta, iç ekran süreceğim. Otobanda. Hatta biraz daha görüşümüzü çoğaltalım. Lan dur yavaş sakin. Hız yapayım. Peşime şimdiden düşsünler. Bak hız yaptım az bir şey. Direkt geliyorlar. Lan dur vurma. Döneceğiz abi, dur vurma. Abicim bir döneyim ben. Abi bir dur. Arabayla dönemedik. Gelin lan şimdi. Gelin lan hadi. Bir sürü polis var sağda solda. Şu aradan kaçmaya çalışıp dönmüyor lan araba. Mete. Lan bu arabanın kapı eklemişler. Arabanın gidişini bozmuşlar, haberiniz olsun ha. Canberk, Mete. Böyle araba olmaz. Adama kapılar yapmışlar ama arabayı bozmuşlar. Dur şuradan şöyle dönmemiz lazım. Allah. <laughs> Polisler sıkıştırdı mı? Lan bir dur gideyim be. Niye vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Buradan şöyle gideyim. Bunu otoban biz buradan mı çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk hatırlamıyorum ki. Buradan çıkayım ben ama dur. Buraya yol gelmiş. Vardır bu yolun bir çıkışı. Lan dur. Araba toprakta hiç gitmiyor. Direkt arkaya atıyor. Aynen trafikte çıktık otobana. Aradan kaçalım şöyle. Al sporta. Sporta niye almıyorsun? Ben anlamadım ki. Yıllık bozulma şeyini yaptı. Ha, spor aldı. Hadi bakayım. Polise makas atacağım. Arabanın gidişi biraz sıkıntılı, ona göre gidelim. Bak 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 sağa geliyor. Ulan bir sürü polis. Şuna bak. Allah size. Hayırdır oğlum siz? Allah. Ay. 360'da yapmadık demeyiz polislerin önünde. Lan dur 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 dur. Yapamıyormuşuz. Kaç. Kaç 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 kaç. Gel geri. Anam geri kamerası varmış. O nasıl geldi lan? Gel geri bir daha. Lan git git git. Kaç hadi kaç, girme. Lan of. Lan dur. Polislere bak abi. Bir tane adamı kovalamak için 10 tane arabayı pert ettiler. Böyle polis mi olur abi? Dur bakayım. R'ye takıyoruz. Geri kamera sözde var. Yok çalışmıyormuş. Lan yenilen. Git şöyle. Şimdi bunlar burada dursun. Ben burada. Gaza bir oturayım burada. Bak şimdi nasıl peşime düşecekler, izleyin. Çat. Ah düştüler. <laughs> Kaçla basacağım abi, otoban burası. Yüzlere gitmeyeceksek ne yapak? Ben yanlarına bak. Ne güzel dizilmişler sırayla. Böyle polis oldular. Ne yapıyorsunuz tek tek? Hepsi sola kırıyor. Ben sağlarından geçiyorum. Oha. Türk polisler milleti dövüyor. <laughs> Biz de böyle. Yapıştır.
Dur lan. Lan dönmüyor araba. Gireceğim gireceğim. Ay arabanın gerçekten direksiyonda sıkıntı var abi. Dönmüyor araba ya. Her şeyde dönmüyor ya. Bir daha bak bu tarz etkinliklerde kanka böyle lüks araba kullanmayacaksın. Eski araba kullanacaksın ki pek hızlı gitmesin. Şimdi bu araba hızlı. Polislerden daha hızlı. Gaza bastığında uçuyor. Sırf sözüm vardı diye yaptım. Yoksa normalde bu tarz etkinliklerde böyle biraz da eski araba kullanın. Yavaş be oğlum. Lan yavaş lan yavaş. Ahmet'te mesela Tofaş yapıyor Ahmet. Ahmet Özkan var bizim. Tofaş yapıyor. Tofaş'ı bir bitirsin tam olarak. İçi dışı böyle olan güzel bir Tofaş yaparsa bu etkinlikte Tofaş'la. Lan bir durun gideyim be. <laughs> Böyle hep bütün arabaları Türk polisi yapacağım, tamam mı? Türk polisinden kaçtım diye başlık yapacağım. Çalıntı Tofaş ile kaçtım. <laughs> Nasıl fikir? Ateş. Yürü. Bir daha şöyle dön. Gidemiyoruz da ya. Bu araba gitmiyor kanka, sevmedim. Kusura bakmayın Mete ve Canberk kardeşlerim ama yapacak bir şey yok. Allah! <laughs> Vuruyordum az kaldı. Bu arada YouTube'da yorumları şey yapamıyorum beyler, göremiyorum. Herkes yazıyor, fark ettim. Yani görüyorum yorumu. Cevap at yapıyorum. Cevapa basıyorum. Kanka şey gitmiyor. Yani nasıl diyeyim? Erişim engellendi yazısı gibi bir yazı yazıyor. Dur bakayım şöyle yenileyim. Erişim engellendiği için de yorumları atsam bile gitmiyor. Kardeşim bir dakika. Ben şöyle aradan kaçayım. Bir şey anlatıyorum burada. Bu yüzden eğer yorumlarınıza cevap gelmiyorsa bilin ki okudum ama bir türlü erişim engelli yazısı diye bir şey aldığım için cevabım size gelmiyor. Çözemedim. Bilgisayardan yazarsam sıkıntı yok ama mobilden yazarsam sıkıntı. Mobilden ben çoğu zaman cevap veriyorum çünkü ancak telefondan müsait oluyorum. Bilgisayarda ya sürekli bilgisayar için yani video için hazırlık yapıyorum veya vay arkadaş şöyle bir dakika kaçayım. Aradan kaçmam lazım beyler. Aradan kaçayım. Yürüyün lan. Dön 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 dön. Kardeşim pardon, bir geçebilir miyim müsaadenizle? Bir yol verin bakayım bana. Yol verin bakayım bana. Böyle geçeyim ben bir. Abi bir geçmem lazım biliyor musun? Abicim polis abicim. Yenileyim polis abilerden. Dıştan süreyim. Kanka bu harita değişik ya. Bu haritada yapmayayım. Bir önceki harita mı bu haritada mı yapayım beyler? Ne diyorsunuz? Bak bu harita güzel ama çok büyük olduğu için polisler bizi yakalamakta biraz zorlaşabiliyor. Yani yollar büyük. Bize dar yollu bir yol lazım. Böyle bol ve dar yani yol. Trafik şehir içi olacak ama dar olması lazım. Bulabilirsek öyle bir harita orada yapalım. Bir dahakine. Tam geliyordu, bir gaz oturdum. Oy bir dakika polis abi. Ya trafik var, trafik trafik. Oha. Polisin mevzuya girişi gördünüz mü? Direkt kafadan dalıyor, hiç acıma yok. Ben şöyle aradan geçeyim. Allah yanlama. Tekerlekler biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor. Ulan hepsi <laughs> bana vuruyor. Arabanın geldiği hale bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz, olamaz. Dur bakayım. Motoruna bakalım.
Motor önemli. Kaç lan bu? 1, 2, 3, 4. 4, 4. Yok burası. Burası mı lan acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. V8 misin lan sen? Oha. Çok güçlü. Gel bakayım geri. Madem V8'sin kendini göster. Ama yanlamıyor ha. Ben bildim DOODGE böyle hafta atar ya. Bu araba atmıyor yanı. Ne bileyim bir garip. Bak sport alayım bak şöyle. Bir yol tutuşu var yani arabanın da. Gereksiz fazla yol tutuyor. Ters yoldan geliyorum. Polise. Uy. Az kaldı polisi arkadan vuruyordum. Bütün hayatımız karardırdı. Geç. Dur sakin sakin topla. Topla topla topla. Geç aradan. Yapıştırmaya devam et. S3 90 100 110. Allah! İyi kurtardık. Devam. <laughs> Bir daha hırsız polis ayağında şey yapacağım. Böyle eski arabalardan kullan veya yavaş arabalar, daha yavaş. Ahmet eğer bir sonraki hırsız polise top atışı yetiştirebilirsen onu yapacağım. Şimdi sınav haftandır biliyorum. Sınav haftası olduğu için yapmanı istemiyorum. Sınavlarında çalış, derslerine çalış. Bu arada sınavlarında olan yapan varsa, sınav olan varsa başarılar dilerim kardeşim. Oy tam zamanda geçtim. Polis bize vuruyordu az kaldı. Arabanın sesi artık canımı sıkmaya başladı. Bağırıyor abi ancak araba. <laughs> Lan o nasıl dönüş? Oy. Polise kafadan vurdum. Ya araba saplanıyor abi polise. Böyle bir şey olabilir mi ya? Pardon polis abi. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. Şaka yaptım. Yapıştır. Sakin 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 sakin. Daha basmadım bile. Niye geliyorsunuz hemen ya? Oy. Oha. Adamdan ne istediniz? Hadi ben bir şey yaptım anladım. Polisten ne istediniz? Düz dur polis abi. Dur. Ha şöyle. Oha mevzuya gel. Mevzu çok derin. Konu ise gözlerin diyelim. Şöyle yenileyip gidelim. Kaçın. Polisten kaçın. Ne haber lan polis amca? Aa Türk polisi. Aa Türk polisine vurduk. Dayak yiyeceğiz. Dur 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 dur. Şöyle kaçalım. Lan dur. Oha oha. Adam kaçta gelip vurdu. Ya bu araba ne kadar kötü hasar alıyor ya. Şuna bak paramparça oldu. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş böyle bir şey olamaz. <laughs> Önümü görmüyorum. Sakin, gelme geri. Ya gelme geri işte, çarparsam. Ya frene bastım, daha bir şey yapmadım. Frene basıyorum diye polis peşime düşüyor. Ne yapayım, çarpayım mı? Çarpsak daha çok suçlu oluruz. Şöyle araba yol tutuşu iğrenç. Direkt kayıyor veya gitmiyor abi. Dodge'sun sen, kendine gel. V8 motorum var, dönmüyor bak bak. Daha hızlı dönmen lazım, daha seri. Önüme gelme, önüme gelme. Kaç. Kaç, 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 kaç. Uy. Uy. <laughs> Kaç, kaç, gelme, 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 gelme. Öldük, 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 öldük. Öldük dedim işte ama. Ben dedim öldük diye. Gelme abicim. Ya senin freni yok mu dayıoğlu ya? Ayarsız polis. Freni yok abi. Freni olmadığı için direkt bana vuruyor ya. Böyle bir şey olamaz. Adam fren kullanmıyor. Beni durmak için kullanıyor. Ne zaman gelse baksam bana çarparak duruyor adam. Bu minibüslü polis var ya. O. Dur şöyle biraz sıfır çizeyim. Dur bakayım polis bundan da gelecek mi? Şurada sıfır çizen polis gelir mi? Deneyelim. Al sporta. Bakayım. Geliyor mu lan? Geliyormuş. Demek ki kurallara uymazsak. Oha. <laughs> Ona oha oha oha. Yenile ve kaç. Kurallara uymazsak geliyor, anladım. Yani herhangi bir hız. Bak polise çarpınca gelmiyor. Yanından hızlı geçersem geliyor. Hızlı yani, gerçekten hızlı geçersem. Ama normal bir süratle gidersem gelmiyor. Kuralsız herhangi bir iş yaparsam geliyor. Ters yönden gidersem falan geliyor. Siz düz gidin, ben soldan gideyim. Ulan uçuyormuş polis alttan. <laughs> Çok fena vurduk ya. Viu diye de uçan tek insan biziz. Yürü lan. Arabaya bak, buraya kilitlendi. Yürü yürü yürü, polis yok. Her taraf polis ya. Bu nasıl iş? Şöyle aradan yanlıyoruz, bak bir şey yok. Bak arkadaş. Abicim dön ya. Direksiyon çok şey, araba dönmüyor. Direksiyon döndürüm döndürüm yok, tepki yok. Dur bir kere şunun yanına uçarak geçeyim, bakayım ne yapacak. Dur lan dur dur, daha uçmadım. Allah. Uy. Sahneyi kes. Kendim bir anda hızlı ve öfkeli sahnesinde oynuyormuş gibi hissettim. Yapıştır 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 yapıştır. Dur dur dur. Vay arkadaş ya, böyle bir şey yok. Gel geri. Gel geri. Oh Türk ulan. Ya bu siyah polis ne yapıyor ya? Ulan çaldığımız araba 1 milyon belki. Ama araba alçak ettiği polis arabaları 2 milyon. Polis arabaları tamire gideceği parayla gidip yeni bir araba alıp yeni sahibine verilebilirdi. Böyle iş olamaz. Mantıksızsa mantıksız diyeyim.
Araba hemen pert oluyor. Özellikle şu polis. <laughs> Minibüsü kaç defa park etti benim üstümde. Park freni kullanmıyor, beni kullanıyor. Oy, polise sıfır geçtik. Bak polise sıfır geçiyoruz diye. Polis bizim peşimize düşüyor. Bakayım yavaş gidersen ne yapacaklar. Şöyle şu bu hızla. Yavaş yavaş gidelim. Hiç kimseye karışmayalım. Vurma abi, sen vuruyorsun. Bak arkadan vurun suçludur. Vurma diyorum. Vurmayın oğlum, vurmayın. Ben böyle gideceğim. Lan ne oldu gene ya? Gel geri. Vay arkadaş, araba bozuldu. Araba da hemen bozulmaya yer arıyor. Lan bu ne lan, böyle araba mı? Gidiyorum ya. Şuradaki küçük kasabaya kadar gideceğim. Polis bana vurursa sıkıntı yok. Biz vurursak sıkıntı. Böyle iş mi olur? Bakayım kaç basarsak peşimize düşüyor. 60. Vallahi bir şey yapmadım ya. Adam peşimize düşmek için bahane arıyor ya. Abicim gel aramızı halledelim. Her şey. Oha oha oha. Oha Türk oha oha oha. Türk polisin mevzuya girişi gördüm. Arkadan bir koyuyor sana. Direkt bitiriyor. Öldürmeyi oynuyor abi. Bizde böyle diyor. <laughs> Erkek adam böyle oynar diyor. Adamsın abim. Helal olsun sana. Helal olsun dayı oğlu. Ve gideyim. Ne sürtüyor lan öne? Kıvılcım çıkıyor der. Allah, polise vurduk. Aynamız gitti. Dayıcım dur ya. <laughs> Bir kaçak şuradan adam akıllı. Nasıl? Aa. <laughs> Evet. Bitişi de böyle yapmak istiyorum sadece. Türk polisi arkadan vurur bir şekilde dursun. Mantıklı mı? Güzel. Bence kapak ismini böyle de yapabilirim ha. Hırsız vs polis, polis bana vursun arkadan. Güzel fikir. Ben bunu değerlendiririm. Evet dostlar, videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani biraz şey olmuş olabilir video. Çünkü araç biraz saçmaydı. Yani belki yayınlamam. Yayınladıysam da başka bir fikir bulmamışımdır gecenin bu saatinde diye yapmışım olabilirimdir. Ya da bir şeyler olmuştur elbet. Neyse, yayınlamışsam izlemişseniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bir dahakine bu tarz videolarda biraz daha yavaş araba kullanacağım. Böyle hızlı arabalar gitmiyor kanka. Polislerden daha hızlı olduğumuz için çekişmeli olmuyor. Polis sana vuracak da şey yapacak da aa diyor. Neyse, kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay kardeş. Hadi bak.